Hani Türkan, ya bu kız kaçta gelecek Allah aşkına?
Baba az önce yazıştım ya. Şarjı bitmiş aramayın dedi. Uzuyor iş dedi.
Bu ne biçim iş bu ya? Uzuyor da uzuyor.
E dedeciğim internet işi bu. Böyle çekim falan var yani. Oho bunlar senin bildiğin normal işlerden değil ki. Hem gerçekten ne kadar abarttınız ya. yirmi yaşında kız bu.
Allah korusun ya. Yani bunun yaşı maşı mı kaldı ya? Gazetelerdekileri okumuyor musunuz? Tövbeler olsun.
Dayı patatesinden azıcık versene ya.
Oğlum ellemesene sen dayının tabağını ya.
Ya anne görmüyor musun?
Ha.
Yemiyor zaten. Zeynep abla yokken açlık grevine giriyor. Bilmiyor musun sen?
Ah geldi. Nanek.
Hadi gözünüz aydın hepinizin. Çok şükür.
Zeyno geldi, Zeyno geldi, Zeyno geldi, geldi de geldi, geldi, geldi. Aa! Fevzi geldi. Buyurun Fevzi, hoş geldin.
Ne bakıyorsun lan öyle bana ha? Beğenemedin mi? Fevzi geldi oğlum. Evine geldi. Kendi evine geldi.
Kızım bak sakın ha.
Anne ne olur bir daha kavga çıkmasın ya.
Siz karışmayın. Ben konuşacağım onunla şimdi.
Ne bakıyorsun lan öyle hortlak görmüş gibi? Ben geldim ben. Fevzi geldi. Evin evin sahibi geldi.
Abla ben de geliyorum abla.
Bu ne lan? Ulan parmak kadar çocuğun attığı tribe bak. Lan siz bu evde bu çocuğa, bu çocuğu nasıl dolduruyorsunuz ya?
Ya ayıptır be Fevzi, ayıptır ya. Biz senin oğlunu neden dolduralım ya? Tövbe tövbe. Ya senin hırgüründen, senin kavgandan usandı çocuk. Öyle gitti. Sen bizim üzerimize atıyorsun. Bak bana şimdi bak. Ben, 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 ben gideceğim bu torunlarımdan konuşacağım, tamam mı? Bu, bu adam babadır diyeceğim. Yani tövbe edecek diyeceğim. Ama sen de babalığını bileceksin. Sen babaysan babalığını bileceksin. İşte bu kadar.
Heh, bir senden babalık öğrenmediğim kalmıştı, onu da öğrendik. Şuraya bak ya. Ulan ben hepinize babalık yaptım be. Babalık, hem de en alasını yaptım. Ve ulan yine suçlu benim. Ulan kimseye yaranamayacak mıyız biz bu evde? Ne lan bu? Oturmuşsun buraya böyle. He? Benim yokluğumda evin babası sen mi oldun? He?
Fevzi vurma çocuğa.
Ulan bu enik bile beğenmiyor beni be. Kapıda görüyor, ağzını burnunu kıvırıyor beni gördüğü zaman. Utanmaz.
Sana ağzını burnunu kıvırmıyor, kızını bekliyor.
Oo güzel. Ne oldu? Zeynep Hanım teşrif etmediler mi? Tabii canım, partiler, sosyeteler gezip dursun. Nasıl olsa genişsiniz değil mi? Geniş geniş takılsın.
Fevzi yapma şunu ya. Hem suçlusun hem güçlüsün. Yapma Allah aşkına.
Ha yine suçlu benim öyle mi? Ulan suçlunun kim olduğu belli. Ulan senin o yeğenin var ya, sokakta sürte sürte geze geze bizim kızı da ahlaksız yaptı. Ama yine kabahatli benim öyle mi?
Şu laflara bak ya. Utan, utan söylediklerinden Allah aşkına.
Ulan babaya bak babaya ya. Aslan kızın. Ne oldu lan Kadir? Nerede kızın? Kızın ne güzel değil mi sabahlara kadar? Ha? El alemin erkekleriyle geziyor, tozuyor. Partiler, sosyeteler. Değil mi? Ne güzel Kadir. Gece yarısına kadar takılıyor. Oh! Mis gibi. Ulan nasıl gençsiniz be. He?
Ne zaman geleceklermiş?
Ee, iki kez yazıştım. Çok da ısrarcı olup Doruk Bey'in dikkatini çekmek istemedim açıkçası.
Adam plansız programsız evinin altında çekim ayarlıyor. Tesadüf değil bu. Kesin bir şeyin peşinde Doruk ve o geri zekalı Ozan da alet oluyor.
Ne çevirirse çevirsin Ozan ve Zeynep'le ne elde edebilir ki?
Ne kadar dahice bir soru. Ne kadar dahice. Çevirebilirmiş.
Sıfır. Sıfır.
Ardıç Bey, ben de sizi arıyordum. Hadi buyurun ilaçlarınızı aksatmayalım.
Tahmin bile edemez. Ne elde edeceğini tahmin bile edemez. Şansımızı zorluyorsun. Çıkın artık oradan.
Sitare mi?
Hmm. Hmm. Selam söyle. Beni arayacaktı, o aramadı ya. <laughs> Aramadı.
Arkadaşlar, nereden çıkarıyorsunuz canım Sitare olduğunu? Bir arkadaşımla yazışıyordum. İş için.
Ozan, nasıl tanıştınız bana anlatsana.
Sen aşkımızın en sancılı zamanlarını soruyorsun.
Onu internete giren herkes ezberledi. Ben seni soruyorum. Sen Sitare ile nasıl tanıştın? Ozan'la Zeynep'in hikayesi her yerde var. Ama Sitare ile Ozan, bu hikaye hiçbir yerde yok.
Ozan'la Sitare. Ben de bu hikayeyi hiç dinlemedim. Hatta <laughs> sormak aklıma bile gelmedi. Nasıl tanıştınız siz? Ha?
Çok, çok uzun ve sıkıcı bir hikaye aşkım. Ne yazık ki iş hayatım aşk hayatım kadar heyecanlı değil.
Benim iş hayatım çok eğlenceli ama. <laughs> Vallahi.
Zeynep artık içme istersen.
Hmm.
Tamam, anlaşıldı. Biz <laughs> biraz fazla içtik. Ee, o yüzden biz fazla uzatmayalım artık geceyi. Gel eve gidelim. Ee, ben böyle zaten seni eve de bırakamam. O yüzden e, sen bende kalıyorsun bu akşam. Tamam, gel.
Ben daha önce hiç sende kalmadım ki. Bu gece de kalmayacağım.
Tamam, istersen nerede kalacağını o zaman yolda karar veririz.
O, Ozan bir dakika. Zeynep bir sorun mu var?
Burada tek sorun var, o da sevgilimin çok sarhoş olması. O yüzden hadi Zeynep gidiyoruz. Aşkım.
Sorun ne biliyor musun? Sorun buna katlanmak zorunda kalmam. Sorun bana ilk günden beri böcek muamelesi yapan şu adamın tüylerimi diken diken eden bakışlarına katlanmak. Artık görmek bile istemediğim şu bomboş bakışlara katlanmak.
Zeynep ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum biliyor musun? İçimi döküyorum. Aylardır içimde biriktirdiğim ne varsa döküyorum.
Z- Zeynep doğru mu?
Bu adam benim işim. Ve ben Sitare Hanım'a borcumu ödemek için işimi yapmak zorundayım.